Nafaka meselesi Türkiye'de uzun zamandır konuşulan, tartışılan bir konu. Şikayetler var, beklentiler var, serzenişler var. Şimdi Aile Bakanı bu konuyu gündeme getirince elbette ki bu süresiz nafaka yeniden gündem oluverdi, konuşulmaya başlandı. Sıkıntı mıdır? Bana göre sıkıntılı bir durum var ortada. Bir haksızlık da var. Şimdi bir ay evli kalıp da ömür boyu nafaka alması bir hanımefendinin ne kadar etik ve bir erkeğin de bir beyefendinin de bir ay evli kaldığı bir hanımefendiye ömür boyu nafaka mı ödeyecek? Şimdi buna kadar adil. Dolayısıyla da e, bu konuya bir neşter vurulması lazım. E, yeniden bir revize edilmesi lazım. Peki ne yapılabilir? Birileri anlatıyor ne yapılabileceğini aslında ve mantıklı öneriler de var, onu da söyleyeyim. Bir bakalım yakından. Şimdi evet, süresiz nafaka ömür boyu pranga mı? Bu sorunun cevabı aranıyor. Mahinur Özdemir Göktaş, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı der ki, süresiz nafaka adil değil. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kırmızı çizgimiz bence önemlidir. Kırmızı çizgi olarak kalmayı da devam etmelidir. Türkiye'de kadına yönelik bir şiddet var. Türkiye'de kadın cinayetleri var. Dolayısıyla altı bin iki yüz seksen dört korunmalı. Ama yürürlükten kaldırılamaz diyor. Onu söylüyor. Tartışılması bile söz konusu değil diyor. Bu da doğru. Gayet güzel bir açılım. Ancak süresiz nafaka adil ve kabul edilebilir değil. Diğer bakanlıklarımızda konunun üzerinde çalışmayı hedefliyoruz. Evet Sayın Bakan, kutluyorum. altı bin iki yüz seksen dört kırmızı çizgi. Evet. Asla kaldırılamaz. Bakan zaten tavrını ortaya koyuyor. E, Aile Bakanı. Ama diyor ki şu nafaka, şu süresiz nafaka adil değil. Bak bence de adil değil. Bakınız şimdi çözüm önerileri var. Süleyman Üstündağ diyor ki boşanmış insanlar ve Aile Platformu Başkan Yardımcısı. Diyor ki çözüm evlilik süresine göre nafaka. Çok mantıklı geldi bana. Onu söyleyeyim. Nafakanın süresiz olması erkekleri mağdur ediyor. Evlilik süresine göre nafaka ödenmeli. Bir yıl süren evliliklerde altı ay, bir buçuk ila iki yıl arasında beş ila on yılda dört yıl, bir ila beş yıl arasında iki yıl, beş ila on yıl arasında dört yıl, on yıldan fazla süren evliliklerde beş yıl yoksulluk nafakası ödenebilir demiş. Şimdi ama daha farklı düşünenler var. Şimdi Canan Güllü diyor ki Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı, mağdur olan kadın ne yapacak? İşte bu da doğru. Bak bu da önemli. Güvencesi olmayan kadının elinden nafakasını alarak boşanma sonrası nasıl yaşamasını bekliyorsunuz? Yeniden zoraki evlenmesi mi gerek? Kadın zaten istihdamda olamıyor ya da çekilmek zorunda kalıyor. Şimdi bu da doğru bir yaklaşım. Dolayısıyla da şimdi evleniyor genç kızlar, işte gençken hanımefendiler Okumamıştır ya da lise mezunu, bir iş edinememiş, meslek edinememiş. E, eşiyle eşinden on yıl sonra boşanınca e, ne yapacak şimdi o? Nasıl hayatta kalacak? E, nafaka alması lazım ki ayakta kalsın yani. Evlenmek zorunda değil ki her insan ikinci defa, üçüncü defa evlenmek mi zorunda? Değil. Doğru söylüyor aslında Sayın Güllü ve diyor dolayısıyla bir istihdama katılsınlar diyor en azından. Hani ama diyor nafakayı vermeniz gerekiyor. Bu öneri de mantıklı. Kademeli olsun ya, süresiz nafaka olmasın, kademeli olsun. Mesela diyelim ki on yıldan fazla evli kaldıysan işte on yıl ya da beş yıl nafaka öde. Ha, bu da önemli bir aslında çözüm önerisi. Her iki görüşü de bir araya getirip makul ve mantıklı ve hanımefendileri zor durumda bırakmayacak, hanımefendilerin aynı zamanda ayakta kalmalarını sağlayacak bir çözüm bulunabilir. Ama nafakanın tamamen kaldırılması asla olamaz. E, fakat dediğim gibi o bir dediğim süre manasında belki bir rayına oturtulabilir. Dediğim gibi Sayın Güllü'nün de çekinceleri dikkate alınarak. E, bu önemli çünkü dolayısıyla kadınların korunması şarttır. Hanımefendilerin nafaka ödenmesi gerekiyorsa ödeyeceksiniz. Yani ödeyeceksiniz. Ama bu tabii sonsuza kadar olmamasını istiyorsanız ki hakkınızdır. İşte bazı çözüm önerileri var. Bakalım ileriki zamanlarda bu da revize edilir, rayına oturtulur. Çünkü az önce de söyledim ya, bir ay evli kalıp da bir kadının e, kocasından nafaka istemesi hiç etik gelmiyor bana. Bir ay, bir ay. Yani zaten bir ay evli kalması da başı <laughs> tuhaf bir durumdu da. Neyse.